Merhabalar, ben Kardelen Görgün. 23 yaşındayım. İstanbul Bakırköy doğumluyum. İlk öğrenim ve orta öğrenimimi İstanbul'da tamamladım. 2020 yılında Kütahya Dumlupınar Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kazandım. Şu anda 3. sınıf okumaktayım. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde Fıkıh Topluluğu Başkanlığı'nı yapıyorum. 2021 yılında Kütahya Gençlik Merkezi'nde gönüllü gençlik lideri olarak seçildim. Ve 4 yıldır gönüllü gençlik liderliği yapmaktayım. Bu süre zarfında Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın, Gençlik Merkezimizin ve Genç Ofis'in yapmış olduğu hemen hemen tüm etkinliklere katıldım. Doğa yürüyüşleri, bisiklet turları, çadır kampları, köy okulu projeleri, gençlik merkezi tanıtımları, akıl zeka oyunları gibi birçok faaliyette bulundum. 6 yıldır okçuluk sporuyla uğraşmaktayım. Aynı zamanda ilahiyat okumam sebebiyle %30 Arapça bilgim bulunmakta. Kamp lideri başvuruma gelince neden kamp lideri olmak istiyorum? Çünkü hala okçuluk sporuna devam etmekteyim ve okçuluk yapmayı çok seviyorum. Arapça biliyorum. İnsanlarla iletişimim kuvvetli. İnsanlarla konuşmayı, onlarla tanış olmayı seviyorum. Doğayı çok seviyorum. Kamp yapmaya bayılıyorum ve kamp lideri olmayı çok istiyorum.